Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, bu videoda sizlere Autodesk'in e, eğitmenlere, öğrencilere ücretsiz olarak sunduğu lisansların e, uzatma işlemi nasıl yapılıyor, ne yapmamız gerekiyor? Bunları sırayla detaylı olarak anlatmaya e, çalıştım. Biliyorsunuz Autodesk ürünlerinin eğitmen ve öğrenci sürümleri elde etme sistemi daha önceki yıllara göre biraz değişti, biraz farklılaştı. Önceden olduğu gibi yapmıyoruz artık işlemleri. Autodesk önceden ücretsiz sürüm lisansını üç yıllık verirken artık bir yıl olarak veriyor. Burada bir problem oluşmuyor bizler için. Çünkü bir yıl sonunda eğitmen ya da öğrenci olduğunuzu ya da öğrenciliğinizin işte devam ettiğini gösterir bir belgeyle. Bu çalışma belgesi olabilir, görev yeri belgesi olabilir, öğrenci belgesi olabilir. Sisteme yükleyerek bu süreci bir yıl, bir yıl, bir yıl diye uzatma hakkını sizlere veriyor. Bu fırsatı size yine sunuyor. Zaten e, şu an ekranda da görüyorsunuz, e, lisansınızın dolmasına üç ay kala size bir mail gönderiyor Autodesk. Diyor ki mesela mailde burada: Merhaba Yasince, Autodesk ürünleri için eğitim amaçlı erişiminiz doksan gün içinde son bulacak. Hala uygunsanız, yani öğrenciyseniz, öğretmenseniz devam ediyorsa bu e, zaruriyetiniz, eğitim amaçlı erişiminizi bir yılına daha yenilemek için şimdi tekrar onaylayın diyor. Ben buradan erişimi yenile deyip e, sayfayı açmıştım. E, oturumu açmıştım Autodesk'te. Sonra bir hafta sonra bana şöyle bir mail daha yolladılar. Muhtemelen ondan oldu o. Merhaba Yasin, Autodesk ürünlerine eğitim amaçlı erişime uygun olup olmadığını hala doğrulayamadık. Şu anda nitelikli eğitim kurumlarından birine kayıtlı olduğunuzu veya burada çalıştığınızı kanıtlayacak belgeyi on dört gün içinde göndermeniz gerekiyor. E, erişimde erişimi fırsatı kaçırmayın diyor. Ben sisteme giriş yaptım, e, kontrol ettim, belge yüklemeden geri çıktım, oturumu kapattım. Muhtemelen o yüzden bana böyle bu mail daha yolladılar bir hafta sonra. Şimdi şu mailde arkadaşlar erişimi yenile diyor. Tıklıyorum. Beni Autodesk'in Education sayfasına yönlendiriyor arkadaşlar. Buradan bizim ürünümüz hangisiydi? AutoCAD. Şimdi başlayın diyor arkadaşlar. Tıklıyoruz şuna. Tıkladık.
Burada arkadaşlar bu işlemi yaparken özellikle şu Gmail ile e-mail hesabınızla giriş yaparken Chrome'da sıkıntı çıkıyor. O yüzden farklı bir tarayıcıyla yapmanızı öneriyorum. Chrome burada problem çıkarabiliyor. Şimdi biz e, Autodesk'in o sunduğu işte AutoCAD her neyse hangi programı kurduysanız e, onu kurarken account hesabı oluşturmuştuk ya mail adresimize. O mail adresimizde bu sisteme şimdi giriş yapıyoruz arkadaşlar. Com. Sonraki diyoruz. Şifre soruyor. Giriş yaptık. Bakın şu sağ üst köşede zaten e, oturumunuzun açılıp açılmadığını gördünüz. Açtık şu an, ben kendi oturumumu açtım. E, görebilirsiniz. Merhaba Yasin. Autodesk ürünlerine eğitim amaçlı erişime uygun olup olmadığını hala doğrulamamız gerekiyor. Belge yükleyin diyor. Neydi arkadaşlar? AutoCAD ürünü edinin diyor. Tıklıyorum. Benim e, bu AutoCAD'i bilgisayara yüklerken, account hesabını oluştururken girdiğim bilgiler karşıma çıktı. İşte adım, soyadım, kayıtlı olduğum ya da okuduğum kurum, okul neyse burada bakın çıktı. Şura, şuna tıklayıp işte öğrenciyseniz öğrenci belgenizi, eğitimciyseniz görev yeri belgenizi buraya yüklemeniz gerekiyor. Görev yeri belgesini eğitmenler, öğretmenler E-Devlet'ten alabiliyorlar. Öğrenci arkadaşlar da okullarından, üniversitelerinden öğrenci belgelerini alıp tarayıcıda taratıp buraya yükleme yapabilirler. Ben şimdi eğitimci olduğum için E-Devlet'ten giriş yapıp görev yeri belgesini indireceğim arkadaşlar. Şuradan giriş yap diyorum. E-Devlet şifremiz. Yanlış hatırlamıyorsam görev yeri belgesi sorgulama Milli Eğitim Bakanlığı. Evet, şurası. Kabul ediyorum dedim. Devam et dedim. Çıktı. E, belgeyi oluştur diyorum arkadaşlar. Şu an bakın benim kurumda çalıştığıma dair imzalı belge oluşturuldu. Şuradan şuradan mıydı arkadaşlar? Bunu nereden indiriyorduk? Ha, şuradan dosyayı indir diyor. Personel hizmet belgesi. Şuradan dosyayı aç diyelim arkadaşlar. Evet, indi şu anda. Bakın. Şöyle gelelim. Yasin. Şuradan indirilenler şu arkadaşlar. Şu belgeyi Keselim. Şuraya masa üstüne yapıştıralım. Kapattık. Bakın. Geliyorum şu sayfa, şunu kapatalım. Şuradan çıkış yapalım. Bitti işimiz. Şu sayfayı kapattık. Şunu da kapattık. Şuraya sürükleyin diyor. Arkadaşlar bakın şunu tuttum. Şuraya sürükledim. Yükledi zaten. Yükledik. Gönder dedik arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Kimlik doğrulama hizmetleri. Bu e, belgeyi inceleyecekler arkadaşlar. E, uygun olduğu takdirdeki uygun zaten bir yıllık daha benim lisansımı yenileyecekler. Evet arkadaşlar, yarım saat kırk beş dakika falan oldu. Mail geldi. Açıyorum. Birlikte okuyoruz. Hoş geldin Yasin. Autodesk eğitim topluluğu aracılığıyla Autodesk ürünlerine bir yıllık ücretsiz eğitim erişiminden yararlanabilirsiniz. Erişim süreniz Eylül, on dokuz Eylül iki bin yirmi üç tarihinde sona erecektir. Uygun bulunmanız durumunda erişiminizi yenileme fırsatına sahip olacaksınız. Ürünü al diyorum arkadaşlar. Bakın. Oturumumuz açık mıydı? Oturum aç diyelim arkadaşlar. Şuradan tekrar. Pardon, özür dilerim. Şuradan şimdi başlayın diyelim. Muhtemelen o bizi yönlendirecek. Evet. Oturum açmaya yönlendirecek. Sonraki diyorum. Evet. Evet. Autodesk ürünlerini eğitim amacıyla kullanır. Öğrenci ve eğitmen Autodesk ürünleri ücret bir yıl boyunca eğitim amaçlı erişim hakkına sahip olur. Uygun oldukları sürece yenileme yapabilirler. Neydi arkadaşlar? AutoCAD'de tıklıyorum. Tekrar oturum açmamı söylüyor. Sonraki diyorum. Account hesabımızı açtık. Evet, uygunluğunuz doğrulandı. Tebrikler. Autodesk ürünü eğitim erişim uygun olduğu doğru hesabın durumu güncellendi. Autodesk yazılımını edinin diyoruz arkadaşlar. AutoCAD'e geliyoruz. Ürünü edinin diyor. Buradan ürününüzü seçiyorsunuz arkadaşlar. Dili seçiyorsunuz. Yükle dediğiniz zaman bilgisayarınıza yüklemeye başlıyor. Bu aşamayı anlatan ders içeriğini daha önce hazırlamıştık. Dileyenler oradan açıp tekrar yükleme yapabilirler arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.